Bugün burada bu videoda sizlere alçıdan taş görünümlü dekoratif duvar çalışmasının nasıl yapılacağını anlatacağım. Öncelikle toz alçımızı bir kabın içinde suyla macun kıvamına gelene kadar karıyoruz. Daha sonra malzememizi uygulamayı yapacağımız alana naklediyoruz. Hazırlıklar tamam, başlayabiliriz.
Five.
four hundred and five dollars and Libby.
Four ten.
four hundred and ten dollars. There are the four bids. The actual retail price is...
These nuts.
Alçımızı mala ve ıspatula vasıtasıyla duvarımıza sıvıyoruz. Özenli ve hummalı bir çalışma neticesinde duvarımızın sıvası hazırlanıyor. Ardından elimde görmüş olduğunuz fırça gibi ama ucu sert ve tırtıklı bir malzeme ile alçı kurumdan duvarda benekler oluşturuyoruz. Bu işlem taş görünümü için oldukça önemli. Sonra malayı hafifçe bastırarak tırnaklarını biraz düzleştiriyoruz. Elimde görmüş olduğunuz çivinin baş kısmıyla taş görünümünün damar yollarını çiziyoruz.
Dogma looks but never peers through the smog. So in the clear will appear that black swan. To trap love, you must wade through the fog. But try to grab it once you have it, then it's gone. Now some never see beyond these walls, and some never see those worms that crawl. But mind your step or you will trip on pride's fall. Trust no man if his head above all.
Duvarımızın alçısını kurumaya bırakıyoruz. Ertesi gün kuruduktan sonra zımparayla zeminimizi iyice düzleştirerek kaymak gibi yapıyoruz. Boyama aşamasına geçmek için hazırlıyoruz. Zemin rengimiz siyah olsun. Su bazlı iç mekan boyasına bir bölü beş oranında su koyuyoruz ve boyamızı daha rahat sürmek için seyreltiyoruz. Zemin boyamızı duvara vurduktan sonra bazı gözeneklere boya ulaşmadığı için boya hafif kuruduğunda daha da suyla inceltilmiş boyayla tüm boyayı zemine nüfuz ettiriyoruz.
Ve renk verme aşamasına geçiyoruz. İlk rengimiz metalik gri olsun. Boyayı bir kaba aldıktan sonra bir süngerin üzerine sürüyoruz. Sünger önemli çünkü vereceğimiz ton gözeneklere ulaşmasın, yüzeyde kalsın istiyoruz. Daha sonra toprak renginde metalik bir boyayla aynı işlemleri tekrar yapıyoruz. Hafif hafif ikinci rengimizi de duvara yediriyoruz. Duvarımız yavaş yavaş kendini göstermeye başlıyor. Ve bittiğinde gördüğünüz gibi duvar kocaman bir taşmışçasına karşımıza çıkıyor.
Bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.